İşte psikolojik rahatsızlığı olanlar, zihinsel geriliği olanlar, yani topluma katkı sağlaması çok zor durumda olan kişilere diyorlar ki baba sen hiçbir işe yaramıyorsun, bari git bu atı tımarla diyorlar. Ve at o kadar büyülü bir hayvan ki abi. Adamlar şunu fark ediyor. Ulan biz bu atın başına hangi deliği verdiysek zamanla iyileşti diyorlar. Orası bir rehabilitasyon merkezine dönüşüyor. İşte akıl hastanesi yerine kullanılan tımarhane kelimesi günümüze böyle gelmiş.
Hızlıca gerçek dünyaya dönelim. Tımar, bakım, hane ise ev anlamına gelir. Yani karşılığı zaten bakım ev. Hiç de anlatıldığı gibi bir etimolojik kökeni yok. Osmanlı döneminde psikolojik rahatsızlıkların tedavi edilmesi amacıyla hizmet veren kurumlar Darüşşifa, Bimarhane ve Tımarhane gibi isimlerle anılır. Bu kurumlarda kullanılan tedavi yöntemlerini ise kaynaklardan takip edebiliyoruz. Örneğin Evliya Çelebi'nin notlarında tedavi için güzel kokulu çiçeklerin, güzel yüzlü insanların ve müziğin kullanıldığı yer alır. Farklı kaynaklardan su tedavisinin uygulandığını da öğreniyoruz. Ancak kaynaklarda atı tımar edip iyileşen deliler üzerinden anlatılan sözde tedavi yöntemine dair bir kanıt yok. Sonuç olarak hem Osmanlı döneminde psikolojik sorunları olan kişilerin at tımar etmek için yönlendirildiği hem de tımarhane kelimesinin kökenine ilişkin anlatı gerçeği yansıtmıyor. Detaylı analiz için Doğrula nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.